Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bir yandan TYT Kimya, bir yandan AYT Kimya, bir yandan TYT Fizik, Biyoloji hepsi devam ediyor. AYT Kimya'da yeni bir videoya başlıyoruz ve hemen soruyoruz, ne göreceğiz hocam burada?
Yükseltgenme basamakları. Bu yükseltgenme basamakları için uyarıyorum. 12. sınıfta da ihtiyacımız olacak.
Hı hı.
Nerede? Kimya ve elektrikte.
Hı hı.
Şimdi atomun aldığı verdiği elektron sayısını belirtiyor aslında. Yani bilmediğimiz şeyler değil bunlar. Yükseltgen basamağını yalnız belirleyen belirli kurallar var. Bazı kurallar var. Bu kuralları unutmazsanız eğer rahatlıkla bilmediğiniz bir elementin de yükseltgenme basamağını bulabilirsiniz. Kurallara bakalım. 1. Elementlerin atomik ya da moleküler halleri için yükseltgen basamağı değeri sıfırdır.
Sıfır olur.
Bu çok önemli bizim için. Element ve moleküler hal dediğimiz adamın kendi atom halinde bulunduğu veya dediğimiz gibi ikili bulunma, moleküler halinde bulunduğu.
Doğadaki hali mi oluyor bu?
Yok, herhangi bir bileşik olayına girmediği halleri.
Hı hı. Anladım.
Çünkü doğada bazen bu şekilde de bulunmayabiliyor. Sodyum mesela. Sodyum elementer bulunmuyor.
Hı hı.
Ama bu arkadaşların element veya moleküler element hallerinin sıfır olduğunu bilelim. 2. Bileşiklerde elementlerin yükseltgen basamakları toplamı sıfırdır. Yani hidrojen artı kükürt artı oksijen yükseltgen basamaklarının toplamı sıfır. Veya hidrojen, azot veya 3 tane oksijenin toplamı sıfır
Sebebi şu mu? Atıyorum o ne kadar elektron verdiyse öteki de o kadar elektron aldı. Dolayısıyla toplamları sıfır olacak. Yani artı 3 varsa bir yerde de eksi 3 olmalı.
gibi. Zaten bileşik adlandırmada da biz öyle yapmadık mı?
Hı hı.
Nedir o? Çaprazlama yaptık. Birisi artı 3 ise diğerinin eksi 3 olması gerekiyordu gibi. Bu arkadaşlar alışverişleri sonucunda sıfıra ulaşıp bileşik yapmışlar zaten.
Hı hı.
Bilmediklerimizin çoğunu da buradan çıkartıyoruz. Az sonra göreceğiz, kültler var mesela. Oksijen %99 eksi 2'dir. Bu adam eksi 2 ise potasyum zaten 1A grubu artı 1 ise hidrojene ne kalır gibi diyeceğiz.
Hı hı.
Bu yüzden sıfırı çok kullanacağız.
Anladım.
3. Köklerde yani birden çok elementten meydana gelen iyonlarda elementlerin yükseltgen basamağı kökün yükseltgenme basamağına eşit oluyor.
Hmm.
Elementlerin yükseltgen basamaklarının toplamı eşittir kökü. Kökün iyonu, iyon yükü.
Tamamdır.
Hidrojen. Hidrojende şöyle bir durum var arkadaşlar. Kendisi bir ametal değil mi?
Hı hı.
Metallerle yaptığı bileşiklerde farklı, ametallerle yaptığı bileşiklerde farklı basamaklar alıyor. Nasıl? Metallerle yaptıklarında eksi 1. Neden? Hidrojen bir ametal, metal bir karakter olarak metal elektron vermeyi istiyor.
Evet. Hı hı.
O zaman bu rahatlıkla eksi 1 yani elektron almayı seçebilir. Ama ametallerle yaptığı bileşiklerde
Ametal elektron almak istiyor.
evet ne olursa olsun hidrojen ametallerin arasında en düşük değere sahip, öyle düşünsünler.
Hı hı.
O zaman kendi metal gibi görev yapacak, karşı taraf ametal gibi görev yapacak, elektron alacak. Örnek, potasyum bir metal artı 1, hidrojen bir metale göre ametal gibi rahatlıkla davranabilir. Ama Hidrojen klorür. Klor her zaman elektronegativite gereği daha yüksek olduğu için hidrojene göre elektronları kimseye kaptırmayacak.
Hı hı.
Kendisine yakın tuttuğu için eksi 1. Hidrojen ise onun durumunda klora yenildiği için artı 1 alacak.
Artı bir olacak.
5. 1A grupları az önce de bahsettik potasyumdan artı 1. 2A grupları <coughs> zaten elektron sayılarıyla aynı. 1A grubu demek değerlik elektron sayısı 1 demek. O zaman 1'i verecek. 2A demek 2 elektronu var demek. 3A grubunda da alüminyum 3 elektronu vererek artı 3 değerlikle bileşiklerde yer alacak. Oksijen. Biz dedik ya külttür. %99 eksi 2 alır ama o %1'lik kısım var. Peroksitlerde eksi 1 değerlik. Nasıl buluyoruz biz bunu? Bu sıfır değerinden yararlanarak buluyoruz. Dedik ya bileşiklerde bileşiklerin toplam yükseltgen basamağı sıfır oluyor diye bileşiklerde.
Hı hı.
Hidrojeni biliyoruz. Karşısında metal varsa artı 1 alacak.
Hı hı.
2 kere artı 1 artı 2. Bu artı 2 değeri 2 oksijenle toplanınca 0 mı oluyor?
Evet.
Doğal olarak 2 oksijene eksi 2 yani oksijene eksi 1 kalıyor.
Hı hı.
Peroksitlerde eksi 1. Süperoksit dediğimiz potasyumun oksijenle oluşturduğu bileşikte ise arkadaş eksi 1 bölü 2'ye kadar değişen değerlik alacak. Ne oluyor? Potasyum mecburen artı 1 olacak. 1A grubu adam. Artı 1 2 oksijenle 0 yapıyorsa eksi 1 bölü 2 değerinin aldığını söyleyeceğiz. Ve son olarak tek bir örnek var. OF2. Yani oksijenin florla yaptığı değer. Bir tek bu bileşikte oksijen artı 2 değerlik alıyor.
Artı 2 değer oluyor.
Sadece bu bileşikte artı 2 değerlik alıyor. Böyle bir durum var. Bunu unutmuyoruz. Eksi 2'nin haricinde ne kadar, yani 3 tane farklı değer var. İstisna oldukları için karşılarına çıkabilir.
Ama biz bunların bağ yapısını yaptığımızda, açtığımızda kesin mantıklı bir şey çıkıyor hep altından.
Ya muhakkak.
Yani ilk etapta nasıl artı 2 olacak, nasıl 2 tane verecek diye düşünüyorsun ama çizim yaptığında o nokta nokta Lewis yöntemi miydi?
Lewis yöntemiyle.
Orada çok cık diye oturduğunu görüyorum genelde.
Aynen öyle.
Sizi destekledim yani, bakın kimyacı var.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Flor bileşiklerinde sadece eksi 1 değerli kalır. Neden? Flor elektronegativite değeri 4 üzerinden 4 olan arkadaş. Yani bu arkadaşın elektron çekim kuvveti diğerlerinin zaten üzerinde.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak yanına kim gelirse gelsin elektron almayı kimseye kaptırmaz. İlla ben elektron alacağım diyor.
Hı hı.
O yüzden eksi 1. Ama onun haricindeki 7A grupları flor, klor, brom, iyottan. Klor, brom ve iyot eksi 1'den artı 7'ye kadar. Ay, eksi 1'den artı 7'ye kadar bütün değerleri alabilirler bileşiklerinde.
Artı 7 demek yani 7 tane elektron verebilir mi? O derece.
Normalde değerlik elektron sayısı 7 ya. Bir alsa 8'e tamamlanacak. Ama öyle şartlar denk geliyor ki diyor.
7 kişi bastırıyor, onlara birer tane veriyor, kurtuluyor.
7'yi de verebilir diyor yani.
Flor hariç, flor sadece eksi 1. Şimdi yükseltgen basamağı bulma örnekleri üzerinden bir bakalım neler yapabiliyoruz. Potasyum permanganat. Bir bakalım bakalım.
Hı hı.
Bana diyor ki altı çizili elementlerin yükseltgen basamaklarını bulunuz. Bunları yapabilmeniz için elementlerin gruplarını bilmeniz lazım. Farkındaysanız ben diyorum ki K potasyum birinci grupta olduğu için artı 1'dir diye.
Artı 1.
Periyodik cetvelinizi karşınıza alın. Göz gördükçe alışıyor ya. Muhakkak bakınız periyodik cetvele. Şimdi potasyum artı 1.
Artı 1.
Oksijen %99 eksi 2 idi.
Eksi 2.
O özellikle diye gösterdiğimiz örneklerden hiçbiri değil bu.
Hı hı.
O zaman bir bileşik 0 olmak zorunda.
Eksi 8. Hı.
Artı 1'i aldık. Bir tane mangan var. Mn diyelim. 4 kere eksi 2'den eksi 8. Eksi 8 artı 1 eksi 7.
Eksi 7. Eksi 7.
0 olması için manganın artı 7 olması gerekiyor.
7.
Geç. Sülfürik asit. Sülfürik asitte de hidrojen,
Peki bir saniye bir şey soracağım. Mangan gerçekten de artı 7 mi?
evet, değişken değerlikler alır mı? Artı 2 alır, artı 4 alır, 7 alır.
7A grubunda mı?
Mangan D bloğunda, yani geçiş elementlerinde.
Anladım. Bu bileşik için öyle olmuş.
Aynen öyle. Değişken değerlikli elementler içerisinde olduğu için manganın farklı değerlikleri var.
Tamam.
Ama burada dediği gibi hocanızın artı 7. H2SO4. Karşısındaki ametaller karşısında hidrojen mecburen artı 1 alacak.
Hı hı.
Oksijeni de biliyoruz.
Eksi 2.
Eksi 2. O zaman 0 eşittir. Bir bileşik olduğundan dolayı.
Hı hı.
Artı 1. 2 tane hidrojen var. 2 kere artı 1. Artı 2. Bir tane kükürt. 4 kere eksi 2. Eksi 8'den de oksijen. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6. O zaman kükürt mecburen artı 6 olmak zorunda. Bir diyelim.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurunuz hocam.
Buradaki SO4 kök olarak baktığımızda şu eksi 2 kökün tamamına ait, oksijene mi ait?
Eksi 2. Hı hı. Kükürt tamamen eksi 2 SO4'ün toplamına dahil. Mesela eksi 2'ye eşit olacak diyecektik. Ne? Kükürt artı 4 kere eksi 2 eksi 8.
Tamam.
Yine bu arkadaş artı 10.
Bu eksi 2'ler tesadüf o zaman oksijenin eksi 2 olmasıyla.
Ha tabii tabii.
Tamam. Tamam. Onu bir an düşündüm de.
O eksi 2 kükürt şeyin sülfatın eksi 2'si. Karbondioksit. Hemen bakıyorum. Bu yine özel verilen bileşiklerden biri değil. Yani oksijen yine eksi 2.
Eksi 2.
Karbondioksit için 0. Karbon artı 2 kere eksi 2'den eksi 4.
Eksi 4.
O zaman burada karbon artı 4 olmak zorunda.
4.
Devam edelim. Krom ve oksijenle bir iyon görüyoruz. Bir kökmüş bu. Toplamı eksi 2'ye eşitmiş.
Eksi 2 olmalı o zaman. Tamam.
Eksi 2. O zaman oksijeni biliyoruz. Eksi 2.
Eksi 2.
2 tane krom artı 7 kere eksi 2 eksi 14.
Eksi 14.
O zaman eksi 14 burasının eksi 12 mi olması gerekir? Artı 12 mi olması gerekir?
Evet. Hı hı.
Artı 12. 2 tane krom artı 12 ise 1 krom artı 6.
Krom 6.
Yine değişken değerlikli bir elementi görüyoruz.
Hı hı.
Krom artı 3 artı 6 artı 2 olabiliyor. Potasyum doğru, potasyum fosfat. Potasyum fosfatta
Eksi 2 artı 1 kaç yapar? Eksi 8 artı 3 artı 5.
Aynen öyle. 0 eşittir. 3 tane potasyum artı 3 artı fosfat, fosfor artı 4 kere eksi 2'den eksi 8.
Hı hı.
Buradan buraya kalan 5.
5. Peki şu hidrojen nitrat ne oluyordu bu?
Amonyum
Amonyumda. En sağda artı olması artı 1 mi olduğunu gösteriyor.
eşittir artı diyeceğiz. Aynen öyle. Artı 1 eşittir.
Hı hı.
<laughs> Hocam çözdü vallahi, siz bilirsiniz. Burada hidrojenle oksijen var. Ay, hidrojenle azot var. <laughs>
Ben nitrat dedim en azından. <laughs>
Hidrojenle azot var. Şimdi karşısındaki ametal olduğu için hidrojenin burada artı 1 alma zorunluluğu var.
Hı hı.
4 kere artı 1 artı 4 artı azot artı 1 yapıyormuş.
Artı 4.
O zaman bu arkadaş eksi 3 olmak zorunda.
Kafamı da eğdim, görmüşsünüzdür arkadaşlar.
<laughs> Çok zor olduğunu düşünmüyorum ama dediğim gibi karşısında duranların kimliklerini iyi hatırlamaları lazım. İşte bu 1A grubu gibi bilmem ne.
Birkaç tane temeli bilmek gerekiyor, evet.
Çok örnek çözsünler. Yükseltgenme basamağı çok önemli. Her yerde çıkacak. 12'nin ilk ünitesinde de çıkacak. O yüzden sakın yabana atmayın yükseltgenme basamaklarını.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.